Evet sayın seyirciler, ben spikeriniz Serhat Öztürk. Maç başlamış durumda. Şimdi Efkan. Efkan verdi pasını Eren, Serhat. Evet, bildiğiniz üzere Türkiye ve Afganistan hazırlık maçımız kupalardan önce ve Efkan, Efkan harika bir çalım. Efkan veriyor pasını Serhat. Serhat'tan pas Eren. Eren iyi gördü, verdi Efkan'a. Efkan çok güzel bir pas, hadi Serhat yakalayabilir mi? Ve yakaladı topu. Şimdi Serhat çekti topu. Görüyor içeride Efkan'ı, pas düşüncesi ama defans başarılı. Şimdi Serhat korner itirazında bulunuyor. Korner kullanılacak mı? Evet, korner. Serhat bakıyor. İçeriye yükleniyor bizimkiler. Eren'i gördü. Veriyor Eren'e pası. Eren, Serhat. Serhat tekrar çekiyor. İçeride arkadaşını arıyor. Pas düşüncesi ama Freydon. Defans başarılı. Şimdi veriyor pasını Efkan'a ama hayır. Gol yiyoruz, gol yiyoruz. Büyük bir hata. Gol yiyoruz. Afganistan Türkiye'miz karşısında, karşısında bir sıfır önde arkadaşlar. Ama olsun, biz yılmayacağız inşallah. Bu hazırlık maçından galip ayrılıp önümüzdeki maçlara moralli bir şekilde çıkacağız. Şimdi santrayı kullanmak için Efkan topun başına geçti. Efkan harika bir pas, harika bir pas düşüncesi ama Eren yetişemiyor. Eren yetişemiyor. Eren yetişebilseydi harika bir atak olabilirdi. Olurdu, olurdu da zaten. Bu arada kalecimiz Eren ama Eren kalesinde yok. Hadi çocuklar bastırın, yenebiliriz. Şu an bir sıfır yenik durumdayız. Şimdi Freydon verdi Macit. Ama Efkan. Efkan bakıyor, vurdu, gol. Efkan attı, gol oldu. Efkan harika bir şut. Efkan. Efkan vuruyor, durumu bir bire getiriyor. Türkiye Afganistan karşısında durumu bir bire getiriyor sayın seyirciler. Harika bir gol. Uzaklardan çok şık bir gol Efkan'dan. Şimdi Afganistan santra yapıyor. İzliyoruz. Evet. Ve Macit'e doğru, Macit baktı kaleye vurdu. Avuta gitti top. Şimdi Eren çok harika bir çalım. Şimdi atak yapıyoruz. Sol kanattan yükleniyoruz. Eren döndü. Efkan'ı gördü. Harika bir pas. Arasından adeta derken gol gol. Lafımı ağzıma tıkadı Efkan. Harika bir gol. Harika bir gol. Bu çocuk adeta Messi. Uzaklardan şutları, harika golleri devam ediyor Efkan'dan. Çok güzel goller atıyor Efkan.
Yılın golleri arasında onun da gollerinin olması bence olabilir yani. Şimdi santraya başlatıyorlar. Atak yaptılar ama kaleci Eren ardından bir şutta. Çok tedirginlik yaşıyoruz bu anlar. Eren şimdi taç kullanacak. Eren verdi pasını Efkan. Efkan bıraktı Serhat'a. Serhat şimdi attı çalımını, geçti Serhat. Top out'a gidiyor. Eren. Eren Efkan'ı gördü arada, verdi pasını, der, topu kaptırdı. Serhat arada müdahale etti. Harika bir müdahale. Şimdi Efkan topu kaptırdı ve aldı. Aldı şimdi topu. Hatasını telafi ederken Serhat harika bir çalım. Vuruş ama kaleci. Kaleci. Harika bir atak izliyoruz. Devam edecek mi? Serhat sol kanattan yükleniyor. Çekti topu. Pas atacak arkadaşını arıyor. Şimdi ayağında dolandırıyor topu. Aşırtma bir pas verdi. Efkan. Serhat orta kesmesini istiyor. Pas düşüncesi. Pas verdi Efkan. Şimdi Serhat sol kanattan yükleniyor. Vur oğlum. Ah be, vuramadı. Çekti topu şimdi. Efkan oyna. Efkan oyna. Oynaması lazım ama gidiyor. Yine çekti. Ne yapıyorsun Serhat? Ne yapıyorsun? Şimdi Serhat yine çekti topu. Ama topu kaptırdı. Zaten kaptıracağı belliydi derken top Eren'de. Eren. Eren. Çok şık bir çalım. Oo, Eren double double çalım ama Serhat kaptırıyor topu ve gol yiyoruz arkadaşlar. Gol yiyoruz. Gol yiyoruz. Serhat'ın hatası yüzünden şu an gol yemiş bulunmaktayız. Eren'in harika çalımları sırasında Serhat topu almaya çalıştı. Orada bir uyuşmazlık oldu ve gol yememize sebep oldu. Durum iki iki. Durum iki iki. Şimdi santrayı kullanıyor Efkan. Kaleye baktı. Efkan kaleye baktı. Vuruş ve gol. Gol gol gol. Efkan attı, gol oldu. Skor üç iki. Efkan hat-trick yapıyor. Afganistanlı oyuncular top direğin üzerinden geçti diyor. Efkan orada bir gerilim, şu an ne oldu tam olarak göremiyoruz. Ayırmaya çalışıyorlar. Ama hakeme bakıyorum. Evet sayın seyirciler, hakem gol diyor. Hakem gol diyor. Gol geçerli. Ve durum şu an üç iki.
üç iki durum. Şu an Macit aldı topu. Macit'ten Fereydon. Pas vermeye çalışıyor. Serhat topu aradı. Aldı topu Serhat. Verdi pasını Efkan. Efkan yine bir çalım. Pas denemesi olmadı. Kaptı topu kaleci Eren. Kalesinde devleşiyor Eren. Eren harika bir şut. Harika bir kurtarış izliyoruz şu an. Efkan yine harika bir harekette topu alıyor. Efkan şu an kalede kimse yok. Efkan. İşte bu hata sonucu golü yedik. Serhat, Serhat yine hata. Yine gol yedik. üç üç beyler durum üç üç. Bu maçı yenmemiz lazım. Eren'den pas Serhat. Serhat vurdu kaleye, gol. Serhat atıyor ve gol oluyor. Hatasını telafi ediyor. Serhat attı, gol oldu. Skor dört üç. Takımının dördüncü, kendisinin birinci golü. Harika bir gol. Harika goller görüyoruz bugün. Uzaktan goller, müthiş goller. Eren'in kurtarışları. Çok güzel bir maç oluyor. Şimdi Eren attı çalımını. Eren gidiyor ama topu kaptırdı. Gol yemeyelim arkadaşlar. Serhat kalede kimse yok. Serhat harika bir defansif yapıyor. Kesiyor ortayı. Verdi pasını, vuruş. Efkan ama defans izin vermiyor. Serhat bana bırak diyor. Eren orta kesti. Efkan. Efkan'dan bir orta, Serhat'tan kafa vurma düşüncesi olmadı. Olmadı olmadı. Serhat'tan baskı var. Freydon çalımını attı, verdi Macit'e. Serhat vurdurmuyor. Ardından yine oynuyorlar. Top çeviriyorlar. Şimdi Efkan'dan çalım denemesi olmadı. Vuruş ve out'a gidiyor top. Orada Afganistan'da oyuncular gol mü değil mi diye şaşırdılar herhalde. Ama gol değil. Gördüğünüz gibi top out'a gitti ama oyun devam ediyor şimdi. Eren şık bir kontrol. Orta kesti. Serhat vurdu kafayı, gol. Serhat attı, gol oldu. Skor beş iki. Pardon pardon yanılıyorsam skor beş üç arkadaşlar. Skor beş üç. Takımının beşinci, kendinin ikinci golü. Gerçekten harika bir maç oluyor sayın seyirciler. Gerçekten çok güzel bir maç. Şimdi Afganistanlı oyuncular itiraz ediyor. Oyuncu değişikliği. Oyuncu değişikliği. Ashab-ı Mikel çıkıyor. Gonzalez'li Afgan giriyor. Oyuncu değişikliği. Ashab-ı Mikel çıktığına çok kızıyor. Şimdi Macit. Macit veriyor şık bir pas. Şimdi Fereydon çekti topu. Vermeye çalışıyor. Serhat harika bir bacak atıyor ama gerisi gelmiyor. Şimdi Eren tekrar taç kullanıyor. Efkan. Efkan vuruş, kaleci. Efkan bu maç harika oynadı sayın seyirciler. Uzaktan özellikle şutları çok harikaydı. Durum şu an beş üç sanırsam. Son bir golümüz kaldı. Maç bitmek üzere de inşallah bir gol daha atıp skoru farkını açıp Daha güzel bir şekilde, daha, daha sayısal olarak fazla bir şekilde yemiş oluruz şimdi. Vuruş. Kaleci Eren. Eren çekti topu, attı çalımını, verdi Serhat'a. Serhat'tan Efkan, harika bir paslaşma, vuruş. Ve gol geliyor. Gol geliyor. Maç bitiyor sayın seyirciler. Türkiye'miz kazanıyor. Lay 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 lay. <laughs> Harika bir maçtı. Kendinize iyi bakın. Evet sayın seyirciler, izlediğiniz gibi harika bir maçtı. Görüşmek üzere.